Sayın izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet Çetin Bey, İcardi Galatasaray'da kalacak mı yoksa gidecek mi?
Aşkın olayım, sevdan olayım. Evet arkadaşlar, İcardi Galatasaray'da kalacak. Muhtemelen kalacak. Söylenenler de öyle zaten. İstanbul'da da konuştum. Çok Icardi'ye yakın olan, böyle yani Galatasaray'a yakın olan kişilerle görüştüğümde Icardi'nin kalacağı %90 belli gibi. Muhtemelen bonservis ücreti 8-8,5 milyon euro. Yıllık arkadaşlar 4,5-5 milyon eurodan muhtemelen 3+1 şeklinde bir kontrat Icardi'ye verilecek ve İcardi Galatasaray'ın sevdalısı, Galatasaray'ın aşkı, Mario Jardel'den sonra Galatasaray'ın yüzünü güldüren bir forvet olarak Galatasaray'a 3-4 yıl daha hizmet edecektir. İcardi, İcardi, İcardi arkadaşlar, yani bitirici, forvet, yani futbolcunun tilla, yani Allah resmen onu futbolcu olsun diye yaratmış. Adam arkadaşlar etinden, saçından, tırnağından her şeyle futbolcu ve Galatasaray'ı bırakın, Türkiye'de Beşiktaşlısından Fenerbahçelisine bütün takımlar arkadaşlar sevmeyen de yoktur. Çok güzel bir profesyonel, hiçbir şekilde egosu olmayan, hiçbir şekilde siniri olmayan, hiçbir şekilde maçı çirkefliğe vurmayan, işine konsantre olan. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bakın hani Icardi'nin ben öyle dört dörtlük kendine baktığını düşünmüyorum. Adam Türkiye'de şu an ben yerimi buldum. Ben zaten burada yapmam gerekeni yaparsam en az ligde her maç bir gol, iki maça iki gol sığdırırım. Ligde de 30 tane gol atarım. Galatasaray'da sevgisini çok seviyor. Taraftar onu bağrına basmış. Burada da mutlu. Yani gençler, ben seni de sevsem, seni de burada kişi sevse sen de mutlu olursun. Icardi'nin tam olarak istediği zaten buydu. Ve Galatasaray'da da kalacaktır. Biz Aşkın Olayım şarkısını daha inşallah 3-4 yıl daha dinleyeceğiz. İcardi, İcardi, İcardi inşallah da kalacaktır. Burada müziği sizlere vermiş olalım.
Teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.